Arkadaşlar. Anne eve gel, eve gel istersen. Köy mü buldun sen?
Yo.
Köye benzer bir şey gördüm. Çatı.
Bak görmedim ki ben bak. Aha öldürüyorlar beni. Kaçayım şuradan.
Gel. Bak oğlum, sen kimsin benim anneme sataşıyorsun?
Aha öldüm. Öldüm.
Işınlan yanıma. Öldüğün yerdeyim Allah'tan. Anne çiçek bahçesi mi sen? Anne bak. Bak.
Evet oradan geçtim ben az önce.
Anne çok güzel.
Biz geri gidiyoruz ama şey düşüyor iyi bak.
Hayır anne, ben gidiyorum geri geri şu anlık. Bakacağım geri geri.
Böyle yüksek çıktı.
Hani illa yükselmesine gerek yok. Anne hiç sabah yapmayacağım. Niye söyleyeyim mi? Bizim köylümüzde şey satamıyoruz çünkü. Çubuk satamıyoruz. Anne odun kıralım mı iki dakikacık? Arkadaşlar hemen geliyor. Geldim arkadaşlar. Bu arada öldü. Benim arkadaşım arıyor. Aramaktan bıkmıyor benim canım. Tosbik arkadaşım. Kuzenim. Aramaktan bıkmadı. Arama, arasın boş verin. Yazdım zaten onu daha ara, daha aramaz. Hani sen dokuz yüzlere mi gitti? Geleyim mi? Anne. Buralar. Anne binlere doğru mu gitsek?
Gidiyorum işte.
Ben denizden geçeceğim, binlere doğru gitmiş oluyorum.
Başımdan.
Kime?
Bana.
Anne sen binde değilsin ki daha.
Geldim sen.
Yok anne yok.
Bindeyim şu an.
Oha bin mi? Ne? Yok anne. Ben de dokuz yüzler. dokuz yüz doksan altı. Bin oldu benimki de. Yani bak ortadaki sayı ne söyleyeyim mi? O ha kaçıncı katmanda olduğumuzu gösteriyor. O kaçsa ha o kadarıncı katmanda oluyor.
Sen de kaç anne?
yetmiş iki.
seksen dört. Anne portal kalıntısı yine. Köy buldum sandın değil mi? Yok ya, köy yok. Arkadaş bizim şansımıza bir şey olmaz. Biz şanslı mıyız? Şans. Arkadaşlar bu arada altın elma yapacağız ya biz. Arkadaşlar hemen şuna bakacağım ama durun. Altın daha önemli. Arkadaşlar hemen şu altını alayım. Hani dedim ya size dört iki üçe düşüren şey, onu yapacağım. Biliyorsunuzdur onu ya. Onda da ama şeylere karışmamız gerekiyor. İski, iksir. İksir dedim. Anne yanıma mı geldi?
Hayır.
Allah. Ya hak, ya hak, ya hak. Oh be. Anne sen ne ara bin iki yüze gitti? Arkadaşlar biz bugün keşifçi çocukları. Ha, videonun başlığını buldum anne. Annemle Minecraft Survival üçüncü bölüm yazacağım ya. Anne oğul keşif macerası. Sence güzel mi? Anne, anne oğul keşif. Buraya her yerde bulunuyordu ama ya sanırım. Neyse boş ver ya. Amet, Ametist bulsam ne, ne olur ki? Önemli de değil. Anne sen bin üç yüzlerde misin? bin dört yüz mü oluyor?
Oh be. Hani farkındaysan düşüyor.
Düşmüyor.
Düşüyor bak.
Döndük düşüyor, öbür tarafa gidiyor.
Evet ben zaten o tarafa gidiyorum. Aa dur yanlış. Beni takip edersen bulursun ben. Arkadaşlar maşallah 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 arkadaşlar. Nazar değmesin. Anne oğul. Anne ben ölüyorum artık.
Neden?
Anne öleceğim, köylümüze bakmayayım mı? Ya köylümüz Allah rahmet Allah rahmetine kavuştuysa?
Gömüveririz, ne yapar?
Yo, hiç de gömmem vallahi ki cesedini alıp çıtır çıtır tavuk yerim. Cesedi de kalmıyor ki oyunda. Neyse arkadaşlar boş yapmayalım. Köylümüze bak. Burada. Eşeğoğlu beş kulak seni. Bu niye satılmıyor ya? Arkadaşlar bir tane şundan. Bir tane ok. Ok yay aldım. Okla yay aldım. Şimdi belki biraz belki geliş gide şey olur şimdi ya. Anne.
Hmm.
Gece olunca eve gidip yatacağım ben. Sen de burada yatarsın tamam. Yes I can. Yes I can. Payken payken. Oho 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 oho. Oo. Hani sanki bu bölüm biraz sı- sıkıcı mı geçti?
Hmm.
Maalesef.
Hı?
Maalesef sıkıcı.
Arkadaşlar dördüncü bölümü sıkıcı beklemeyin değil mi anne? Dördüncü bölüm cırlamalı cırlamalı olur. Şu an biz bildiğiniz gibi tam gece çekiyoruz. Bağıramıyoruz. Değil mi anne? Sabahki gündüz çekersek yarın cırlayabiliriz. Yok be. Anne sen, senin yaşı... Aa, sen dört müsün? O, o dört, benim on iki daha. Çok fazla benim. Aynı bir şey değil mi? Bu arada şimdi sen şey yaparsan, burada yatarsan evde doğmayacaksın.
Burada mıydı lan?
Evet ama kırarsan belki evde doğarsın. Ama boş ver anne, zaten ben ölünce evimizde doğarım. Değil mi? Sen kaçtasın? bin iki yüz mü?
bin altı yüz yirmi sekiz.
Oo. Arkadaşlar annem maşallah. Yani
Ben hiç bu, bu oyundan hiçbir şey anlamadım.
bu bölüm.
Evet, çok sıkıcı.
Öbür, öbür önceki bölüm
Önceki bölüm güzeldi.
bu hiç iyi değil.
Evet, köy gibi şimdi.
Biz ancak köy bulursak bu video güzel geçer. Anne sende hiç kasma oldu mu?
Oluyor oğlum, arada oluyor bende de.
Bende de arada oluyor ama en azından iyi değil mi?
Hı hı.
Arada oluyor bari. Kaçtasın sen?
Ben şu an.
Bin, oha. Anne gece oldu değil mi şu an?
Evet.
Biraz daha gece olsun dur. Anne bu ağaçlar çok önemli.
Ben onlara bakıyorum. Ev gibi.
Anne bu ağaçları kır çabuk. Anne çıkan fidanların hepsini al. Ama ilk önce anne uyu ilk önce sen yat. Yatağına yat. Ben gidiyorum. Yatacak mı?
Hmm.
Yat, ben de burada yatayım iki dakika. Ondan sonra hemen.
Atamadım.
Anne basmak atıyorsun.
Evet.
Niye böyle?
Hı.
Yat. Bu bölümü sıfır bir şey anladım.
Öldün mü?
Kaçıyorum.
Anne yatağını al. Hiç kimse ölmedi. Ben
Kaçıyorum ben zaten.
iki binde misin? Anne o ağaçlardan kırsana.
Kıracağım oğlum, bir şey var şurada.
Ne zombi?
Ha,
Tam gitti, öldüler, öl, ölmüşlerdir artık. Hemen kırsan. Ben köylümüze bakayım mı? Sanki benim köpeğim, kedim her gün ona bakıyorum değil mi? Burada ha hala burada.
ama baltamız da yok ya. Yok balta.
Balta mı? Ben sana balta getiririm. Anne niye bu böyle?
Ne bileyim ben acaba.
Arkadaşlar en iyisi ben ne yapacağımı bilir misiniz? Siz bir, bilmeyebilirsiniz birazcık. Ben kil çekiyorum vallahi. Arkadaşlar envanterimdeki her şeyi bırakacağım. Tek zümrütüm kalacak arkadaşlar. Full, full şey alacağım. Ok ya, ok alacağım yani ya. Arkadaşlar ok almazsam şey olacak. Şimdi gidebiliriz. Hani öldün mü sen?
Hmm.
Odun mu kırıyorsun?
Hayır. Kırdım.
Onu o
Kılıcım var. Sadece onunla da kıramıyorum.
hani kır bak. Sadece dört o ağacın dört tane fidanından oldum bırakacağım, tamam. Niye anne söyleyeyim? Onun dört tanesini yan yana koydum mu büyük ağaç oluşuyor. Bir de bizim işi, bir de bu, bu bir de bu bizim işimize gelecek. Arkadaşlar hemen şuna. İkisi de gitti vallahi.
Neredesin sen?
Ama ben mi? Gitti.
Benim canım azalıyor.
Yemeğin yok mu?
Ya.
Ama o ağacın fidanından kaç tane var?
Öyle mi? Değil mi?
O değil. Bir tane kara bana geldi mi hiç? Bakacağım anne, dur ben.
Çam kütüğü.
Çam, çam fidanı.
Çam falan yok ki benim. Çam kütüğü.
Çıktı sandım ya. Çıktı. Çıktı. Bak. Çam fidanı. Hemen. Oh be. Hani sanki böyle bu böyle şu şu anki dakikalar güzel. Değil mi? Bence de. Yani arkadaşlar eh işte güzel değil. Dört okey. Ay o a ay diyor. Sen bin sekiz yüzde misin? Ben köylümüze bakacağım. Bizim köylü bir arkadaşlar bizim köylümüze vallahi da billahi da bir şeyler oldu. Ne oldu bizim köylümüze? Anne, bence bizim köylümüz hastalandı.
Olabilir.
Hemen geliyorum azıcık. At. At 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 at. Hoppala. Al al al. Ey. Al al al. Nerede nerede nerede? At. Hah. Arkadaşlar yavaş olması umurumda değil, yavaş değil o kadar da. Tek az zıplıyor, boş ver.
Oo. Arkadaşlar Allah şimdiden Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah rahmet eylesin. Yani arkadaşlar. At. Çok kaşınıyor at. Ama bu bölüm gördüğün en sıkıcı bölüm mü? Anne, atla ne kadar düşersen düş ölmüyor ha. At da ölmüyor. Düşünsene. Elmas buluyormuşum. Keyfim o zaman yerine gelirdi. Nerede oğlum? At. Öl. Öl sen çünkü. Elini ver bana. Ben de benim kil olayım. Oo. Ama bu bölüm uzun olmadı mı?
Evet. Artık kapatalım.
Oha elli sekiz dakika.
Sen.
iki dakika beklesene anne. yüz dakika olsun. <laughs>
Yüz dakika olmaz o, altmış.
Anne oluyor, ben çektim.
altmış dakika olur elli sekizden sonra yüz mü oluyor?
Vav. elli sekiz elli dokuz ondan sonra altmış oluyor, ondan sonra bir saat olmuş oluyor.
altmış işte. Ha.
Anne elli dokuzdan sonra onda altmış gelmiyor ama yüz geliyor. Bu saat en son. Ben hatta çekmiştim yüz birlik. yüz ikilik ne çek çekmiştim ik-, ikinci kanalımda. Pardon. Eski kanalımda.
Anne, sen orada mı kapatacaksın bölümü?
Hmm.
Denizde.
Ha.
Arkadaşlar hemen şimdilik kapanışı hemen yapalım mı? Arkadaşlar durun biraz daha geçsin zaman. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Bildirimleri açın. Like atın arkadaşlar. Annemle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like tuşuna çömkürün arkadaşlar. Kırın. O zaman hoşça kalın ve bay bay. Mutlu kalın.